Sporx. Necati Ateş'ten Fatih Terim'e. Gördün mü hocam, tüm hafta çalışmıştık. Taktik tuttu, Galatasaray keyiflendi. Sezon başından beri savunmada yaptığı bireysel hataların bedelini ödeyen Galatasaray, Lig ve Avrupa'daki on maçın dokuzunda kalesini gole kapatamadı. P S V, S T. Johnstone ve Kasımpaşa'dan yediği gollere milli arada çalışan sarı kırmızılı takım, bu kez benzer hatayla rakibi Trabzonspor'u avladı. Florya'daki maç taktiği Trabzon'da ilk yarıda tutunca teknik heyetin keyfi yerine geldi. Sabah, Mehmet Özcan. Hücum pres. Trabzonspor maçında forvet Halil ve arkasındaki Kerem'den başlayan hücum pres orta sahadan Emre Kılınç, Morutan ve Cicaldau destek verdi. Galibiyet kaçtı. Kaptığı toplarla geçiş hücumuna çıkan Galatasaray tehlikeli kontrataklar bulurken, skor iki iki iken Yusuf'un çizgiden çıkardığı Halil'in şutu ile galibiyet kaçtı. Emre, çalışmaları uyguladı. Trabzon'daki ilk gol ise Edgar Ié'nin kaleye geri pasında araya giren Emre Kılınç'la geldi. Kendisini rakibin arkasına saklayan Emre, Florya'daki çalışmaları sahada uyguladı. Tüm hafta çalışmıştık hocam. Gole sevinen yardımcı antrenör Necati Ateş, teknik direktörü Fatih Terim'e dönerek, hocam golü nasıl attık gördün mü? Tüm hafta buna çalışmıştık diyerek sevincini paylaştı. İtalya'dan teklif gelmişti. Barış Alper, Berkan Kutlu, Cicaldau ve Morutan'ın gelişi sonrasında gözden düşen Emre Kılınç'a transfer döneminde Bologna ve Genoa'dan teklif geldi. Kulübede oturmaya gelmedim. İtalyan kulüplerinin kiralama isteğini ise yönetim kabul etmedi. Takımda kalan Emre, Galatasaray'a kulübede oturmak için gelmedim. Gerçek Emre'yi herkes görecek diyerek milli arada hırs yaptı ve Trabzonspor maçı öncesinde hocasının gözüne girmeyi başardı. M R I çekilecek. İlk kırk beş dakikada sahanın yıldızı olan oyuncunun sakatlık durumu ise M R sonuçlarına göre netleşecek. Hürriyet. Galatasaray-Lazio maçının hakemi belli oldu. UEFA Avrupa Ligi E grubunda temsilcimiz Galatasaray ile Lazio arasında oynanacak mücadelenin hakemleri belli oldu. U E F A'dan yapılan açıklamaya göre, Türk Telekom Stadında oynanacak karşılaşmayı Slovenya Futbol Federasyonu'ndan Matej Jug yönetecek. Matej Jug'un yardımcılıklarını Matej Zünik ile Manuel Vidal'i üstlenecek. Müsabakanın dördüncü hakemi ise David Smajise. Öte yandan V A R hakemi olarak Slavko Vincic atanırken Rade Obrenovic ise A V A R olarak görevlendirildi. Galatasaray-Lazio maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda? Temsilcimizin gruptaki ilk mücadelesi on altı Eylül iki bin yirmi bir Perşembe günü oynanacak. Müsabaka T S I on dokuz nokta dört beşte başlayacak. Bu sezon UEFA Avrupa Ligi yayın haklarını elinde bulunduran Exxen karşılaşmayı canlı olarak verecek.
Fanatik. Galatasaray Lazio maçını hakemi belli oldu. UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray, on altı Eylül Perşembe saat on dokuz kırk beşte Ali Sami Yen Spor Kompleksinde İtalya Serie A ekiplerinden Lazio'yu konuk edecek. Sarı Kırmızılılar, bu maçı sahasında kazanarak Avrupa'ya üç puanla başlamak istiyor. Karşılaşma öncesinde Galatasaray Lazio maçını yönetecek hakem UEFA tarafından açıklandı. Buna göre maçı Sloven hakem Matej Jug yönetecek. Jug'ın yardımcılıklarını Matej Zunic ve Manuel Vidali yapacak. Dördüncü hakem olarak David Smajice görev alacak. Maçta V A R koltuğunda Slavko Vincic, A V A R koltuğunda ise Rade Obrenovic oturacak. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.